Şey, burası şimdi e, eski depremde yerin yarıldığı yer.
Burası mı şey?
Şimdi deprem sırasında ne oluyor?
Hmm.
Bir yarık oluşuyor. O yarık depremin türüne göre değişiyor ama mesela doksan dokuz depremde hatırlarsanız orada e, büyükbaş hayvanlar bile içine düştüğü kadar genişti. Yani bir, bir buçuk metreye varıyordu. Şuradaki yaraya dikkat edin. İki tarafta farklı birim var. Burası yarılmış. Taşların içerisinde dolduğu bir düzlem. Şimdi normal şartlarda e, yani bilgi, bilgi sahibi olmayan insanlar için bu insan yapımı bir şey gibi.
Hmm.
Hani burayı kazılıp insanlar doldurmuş gibi gelebilir ama bunlar depremin e, doğal e, süreçleri.
Hmm. Hmm.
Biz e, bunlara aşikasında bu noktaları bulmak için tabii uydu görüntülerinden yararlanıyoruz.
Hmm.
Uydu verileri. Veri var mı diye gözlemliyoruz. İşte buradaki gözlemlerimizden bir tanesi bu. E, bunu uzattığınızda mesela şu üzerinde bu hattı böyle devam ettirdiğinizde e, Hamamlı o Kınık sodasının çıktığı hat işte hepsi fayın üzerinde çıkan sular oraya kadar gidiyor.
Oraya kadar, oraya kadar gidiyor.
Bu tarafta da Bursa'da Saitabat Şelalesi'ni bilir misiniz?
O Lidya Kızık, Alaçam, e, Sayfiye, Baba Sultan o hat.
Aynen. Aynen or oraya giden fay. Devamı da buradan geçiyor.
Hmm.
Hemen e, İnegöl'ün güneyinde.
Ya bu bütün bir hat o zaman birleşik.
Hat.
Öyle bir şey.
Aynen. İyi bir örnek değil. Buradan yaş analizi yapacağımız sonuç alamayız.
Hmm.
Biz yaş analizi için sonuç toplayıp eski depremlerin ne zaman gerçekleştiğini bulmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla hemen bunun üzerine çıktık şurada tarlada. Tarlada gevşek çökeller var biliyorsunuz.
Hmm. Tamam.
Ee, yamaçtan gelen gevşek sedimanlar orada biriktiği için bu kayalardan kaçacağız ve daha yumuşak çökellerin içerisinden fayın yaşını bulacağız. Oraya bir kazı yaptık. Şimdi üstüne geçersek orayı görebiliriz.
Oo, bakalım.
Orada yakında o deprem. Özelliklerinden depremden büyüklerin büyük Evet. İnşaatı yapanlar, müteahhitler vesaire bunlar değerli. Aynen. Ee, pembe yani kırmızı gibi olan çiviler fayları gösteriyor. Görüyoruz. Şu kırıkları yani e, ben aşağı inip göstereyim isterseniz. Buradan bakarken daha rahat incelersiniz. Şey yaparsınız. Başkan Bey şöyle gelen çivileri takip edin. Evet. Kırmızı çivileri. Şu malzemeyle bunu yan yana getiriyor. Normal üzerinde başka bir malzeme bunu örtüyor. Şu yeşil çivilerle gösterdiğim sınırdan itibaren. Üzerinde örtenden bir yaş aldık diyelim. Bir de bu fayın kestiği birimden aldık. İkisinin arasındaki tarih bize depremin olduğu yani yüzeyin kırıldığı yaşı veriyor. İki tane depremin yaşını görebiliriz burada.
Bu da şurası. Allah Allah. Allah Allah.
Birazcık ileride Edebi'de başka bir yerde kazı yaptık.
Sertaç Başkanım yakından. Hı. Hocam.
Ona göre iki bin beş yüz yılda bir deprem oluyor.
Hmm.
Amerika'ya bir karbonhidrat firmasına yolluyor.
Yapma ya.
Yani dünyadaki en iyi firma, en iyi şey yapan analiz kuruluşlarına benziyor.
Bak işte hızını biz yapalım ben de.
Ya şöyle başkanım, TÜBİTAK'a gönderiyorsunuz,
İnşallah Allah'ın izniyle.
Daha hızlı almak için sonuçları.
sonucu bir yılda veriyor.
Ben size çok çok teşekkür ederim.
Amerika'ya veriyorsunuz on beş günde veriyor.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
on beş gün verdi,
Farka bak ya.
Yani buradaki kurumda da yapılıyor ama işte TÜBİTAK diyor ki malzeme toplayacağız üstüne, e, numaralandırıp paketleyeceğiz.
Çok farklı.
Ondan sonra e, işte doğaya zararlı olacak çivileri vesaire söküyoruz. Onun haricinde çöpümüz kalmıyor, dümdüz kapanıyor. Evet. E, şey arsa sahiplerine gösteriyoruz burası eski haline geldim hani sıkıntısı var mı diyor. Ondan sonra işimiz bitiyor. Ve veriler
Yani şu çalışmayı mesela atıyorum işte e, elli yıl önce yapılmış olsa bu yıl elli yıl önce elimizde olacak yani
Aynen.
bugün bir ileri aşamalarını yapıyor olacaktık.
veriler.
Bir şimdi
Yani onlar konuşuyor olacaklar ama hepsi üst üste bir.
Tabii, kesinlikle.